Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar adı üyelerimle birlikte video çekiyoruz ve bugün sıralamada birinci olduk arkadaşlar. Bunları size göstereceğiz. Hatta derbiyle bile <laughs> sıralamada çocuk 119 tane görev yapmış. Bugün yanımda Yiğit var, hoş geldin gel.
Hoş buldum abi, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de aynı.
Evet arkadaşlar, bu süreçte yaklaşık bir hafta oldu Skyblock Aybars açılalı ve şu an bir sıralamaya girdik. Ben fazla aktif olamadım. Benim internet altyapısıdır, şudur budur filan. Bayağı zorluklar çektim arkadaşlar. Bugün sizlere birazcık şövalye zırhı tanıtmak istiyorum. Köstebek zırhı tanıtmak istiyorum. Köstebek zırhı yanımızda mı bugün?
Yanımızda üstümde duruyor.
Heh, tamam. Köstebek zırhı <laughs> seti bilmediğim o kadar şey var ki. Bugün arkadaşlar sıralamada da aynı şekilde birinci olduk. En iyi adalardan bir tanesine sahip diyebiliriz. Yani oyunda en güçlü adalardan bir tanesi bizim olabilir diye düşünüyorum. Çünkü neredeyse bütün araştırmaları yaptık. İlerlemesyon olarak çok iyiyiz. Bütün craftlamayan hepsine sahibiz arkadaşlar. Gerçekten craft konusunda çok iyiyiz. <laughs> Benim Rikitiki123 çarı var ya, gariban çar arkadaşlar. Yani ben bile o kadar iyi craftlar yapamıyorum. Çünkü aktif bir oyun sürecinde olamadım. Bu oyun gerçekten çok büyük aktiflik istiyor arkadaşlar. Oyun oynarken gerçekten zaman ayırmanız gereken bir oyun. Craft konusunda hani ilerlemesyon yapmak istiyorsanız bayağı item kasmanız lazım. Ve bizimkiler de deli gibi item kastıkları için her şeye sahibiz. Benim çar burada kalsın sıralamada. <laughs> Hatta burada da Sebo bir çıksa güzel olur. Bizim Sebo çarı. Birinci de şu an arkadaşlar. Bire koyduk kendisini. Bayağı bir. Simyada mı ilerletmiştik? Büyüde mi? Büyüde değil mi?
Büyücü de işsi açıp bakabilirsin abi.
Aynen. Hatta büyücü de şöyle göstereyim arkadaşlar. Büyücü, büyücü. Ev tamamlama, büyücü. Aynen, büyücü de Sebo. Sebo bir daha bu tarafa gözümün önüne gel. Görmüş olduğunuz gibi Sebo Kral 01 şu an sıralamaya koyduk arkadaşlar. Birinci yaptık. Mutlu oldu. Şurada da bir çıksa fotoğrafını alsam çok güzel olur. Buraya kadar gelmişken. Madenci yani köstebek zırhını tanıtayım. Adaya bir gidelim. O köstebek zırhını bir önceki videoda tanıtamamıştım. O seti bir giyeyim. Senin ondan sonra bir maden yapayım. Güzel olur. Burada güzel bir elmas kazma nerede vardı acaba?
Atayım sana. Bende var.
Ben de sana şöyle şövalyeyi atayım. Takasları biraz sonra. Şimdi arkadaşlar bu ne işe yarıyor derseniz kazma hızı veriyor görmüş olduğunuz gibi set bize. Artı bize 275 kazmada var. Bir de kazma hızı 2, dayanıklık 2, madenci talihi 2 var. Madenci talihi ne işe yarıyor derseniz arkadaşlar kazdığınız zaman maden çıkma oranını arttırıyor. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Yani şu anda kırık taşa tek atıyoruz. Çok iyi. Yani animasyonunu görmüyoruz fazla öyle. Bazı madenler gene aynı şekilde bizi zorluyor. Ama bunun üstüne artı bir de iksir içersek gerçekten çok güçlü oluruz diye düşünüyorum. Artı 10 hızlı kazma iksirini cümlettiğimiz zaman daha hızlı kasarız. Lapisi de gene arkadaşlar aynı şekilde çok hızlı kasıyorum. Elması görmüş olduğunuz gibi. Böyle fazla bir...
Ya tüm meslekler eşit oranda önemli aslında. Çünkü rün, simya beraber gidiyor örnek. Yani hepsini beraber aynı anda kasmaları gerekiyor. En iyisi o.
Evet, evet.
Doğru. Tüm meslekler aynı anda kasılması lazım. İlerlemek istiyorsanız. Var mı böyle Yiğit senin söylemek istediğin, hani bir taktik olur, bir olur. Daha hızlı kasılmaları için.
Ya pazarda satışı varsa tek meslekte yönelebilirler. Atıyorum mesela biz büyücü yapıp piyasada çok fazla öne geçtik Kinas'ta mesela.
Bizim mesela şu an ortalama kaç kinasımız var bir hesapta?
Ya Kinasları sürekli harcıyoruz ama günlük yaklaşık 2 milyon 3 milyon kazanıyoruz.
<laughs> Benim hiç haberim yok. Çok iyi. Ben çok geri kaldım arkadaşlar oyundan. Çünkü ben aktif olamadım fazla. Bizimkiler 2-3 milyon kazanıyorlar. Ah be. Geri kalmasaydım belki şu an daha farklı olabilirdik diye düşünüyorum. Maden dediğim gibi bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten hızlı kasılıyor. Set çok işimize yarıyor. Her türlü bu set her şeyde işe yarıyor. Şövalyeye gelecek olursak, şövalyenin özelliğini sizlere anlatacak olursam arkadaşlar. Set tamamen koruma için, defans için yapılmış bir set arkadaşlar. Gayet güçlü bir set. Sizi çok iyi koruyor yaratıklardan, bosslardan karşı. Şuradan ayakkabısı var. Görmüş olduğunuz gibi kask artı 30, ayakkabı artı 30 veriyor. Obsidyen daha çok veriyor defans olarak. Ama lakin baksanıza şövalye ile aynı ama hız eksi 7 hız veriyor. Bu çok kötü bir şey. Yani sizi çok iyi koruyor arkadaşlar. Artı bir de can filan basarsanız bunlarda büyü yokmuş. Bunlara büyü basılır. Sağlık 2 basar bizimkiler. Belki sağlık 3 basarlar. Hiç fikrim yok. Genelde bizimkiler tapınakçıda. Tapınakta kastıkları için bu sıralar şeylere çok önem verdik. Milyonlara çok önem verdik. Öyle. Setleri değiş tokuş yapalım. Köstebek setten şu anda biz 2 tane yaptık. İstersek daha çok da craftlayabilirdik ama lakin şu an gerek duymadık. Öyle. Sizlerin de işte böyle yardım etmek istediğiniz bir konu olursa arkadaşlar dediğim gibi <laughs> bu oyun bir dayanışma oyunu. O yüzden gelip bizlerden yardım isteyebilirsiniz. Şu craft yapamadığınız bir nokta olur. Biz gelir craftlarız sizlere. Elimizden gelen her şeyi desteği veririz. Açıklama kısmından Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Veya oyunda arkadaşlar is visit Rikitiki123 yazıp adama da ziyarete edip görebilirsiniz. Adayı ziyaret edip isteyebilirsiniz chatten bizimkilerden. Onlar da sizden karşılık isterler mi istemezler mi, bir item isterler mi istemezler mi bilmiyorum. Çıkar menfaat ilişkisi kurarlar mı kurmazlar mı, tamamen onlara bırakıyorum. Arkadaşlar şövalye setin görünümü bu şekilde, gerçekten çok iyi duruyor. Şu an benim hesap giyemiyor çünkü savaşçı <laughs> 18 değil. Görmüş olduğunuz gibi. Gerçekten defans olarak sizi çok iyi koruyor arkadaşlar. Bütün moblara neredeyse çok güzel hasarlar atabiliyorsunuz. Da şuradan bir tane hortlak kılıç alayım. Ketakomp'a bir gideyim. Bakın şu an hasarıma iyi bakın arkadaşlar. Kaç vuracağım. <laughs> İzleyin.
Reis. Bakın şu an 113 vuruyorum arkadaşlar. Her bir yaratığa. Hortlak dişiyle vuruyorum. Kılıç olarak. Daha çok hasar yiyorlar. Burada ise bir tane daha şövalye setli bir arkadaşımız var. Böyle fazla bu seti fazla yapan kişi yok arkadaşlar. Çok nadir. Böyle. Görmüş olduğunuz gibi 113 hasar atıyorum arkadaşlar. Çok iyi yani. Çok güzel hasarlar veriyorum şu an yaratıklara. Ama şeylere vermiyorum o kadar. Bunlar hakkında detaylı bilgi çekeceğim arkadaşlar bu videolarla alakalı. İşte nasıl bu kadar fazla hasar verirsiniz, ne kadar güçlü şey yaparsınız. Bunların derlemesini sizlere yapacağım. Bir sonraki videoda sizlere çok detaylı bir şekilde paylaşacağım. Bu sadece sizlere ön izlenim sunmak istediğim bir video. Daha detaylısı gelecek yarın bir gün. Böyle sıkılmadan izlemenizi istiyorum. Yaklaşık bir 30 dakika, belki 40 dakika olacak. Çok böyle bir güzel bir video olacak. Böyle A'dan Z'ye mükemmel bir rehber videosu olma niteliğini taşıdığım bir video hazırlayacağım sizler için. <clears throat> Adaya gittiğim zaman sizlere 2-3 tane item göstermek istiyorum. Bunlardan bir tanesi çikolata, bir tanesi ise bal kabağı. Biz bunların da craftını yapabiliyoruz arkadaşlar. Bunların ne işe yaradığını, yemeklerin ne işe yaradığını, büyücünün sizlere getirmiş olduğu artılar neler, simyacının sizlere getirmiş olduğu artılar neler, işçilik aynı şekilde, taşlar ne işe yarar. Bunlarla alakalı sizlere yarın ya da birkaç gün sonra daha detaylı, daha kapsamlı bir video çekeceğiz. Ama ondan öncesinde bizim şu base'e gerçekten çok güzel bir boyut yapmamız gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra daha farklı bir bilgilendirme videosu olacak. Bugünlük videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Başka videoda başka bir şekilde görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Var mı iyi seninle demek istediğim bir şey?
Yok abi.
Tamamdır o zaman. Bay bay.